Hafta sonu sosyal medya ünlü isimlerin birbirinden keyifli videoları ve fotoğraflarıyla doluydu. Duymayan Kalmasın editör masası bu özel paylaşımları sizler için seçti. Türk sinemasının rekortmen ismi evinin kralı Şahan Gökbakar, 12 günlük prensesi Ela'nın gazını çıkarma anını sosyal medyadan paylaşıyor. Bu anlarını daha çok göreceğiz Şahan'ın. Allah mutluluklarını daim etsin. Yılmaz Erdoğan'ın yazıp yönettiği Tatlım Tatlım filmiyle beyaz perdede seyirciyle buluşan Gupse Özay, akraba düğününde bitmeyen halayda ben notuyla sosyal medyada şu sıralar popüler olan programla tavşan oldu. Gupse ayrıca oyuncu sevgilisi Barış Arduç'la da AVM'de çekilen pozuyla sosyal medyada gündem olmayı başardı. Kiralık aşkın bitmesinden sonra Barış'ın imaj çalışmaları da tüm hızıyla devam ediyor. Bu fotoğraftan bunu anlıyoruz. İçeride dizisinin mafya avukatı Meleğe hayat veren Bensu Soral'a iş adamı sevgilisi Hakan Baş 25. doğum gününde tatil sürprizi yaptı ve güzel oyuncuyu Avusturya'da Hallstatt Gölü kenarındaki şirin bir köye tatile götürdü. Doğa harikası göl kenarındaki manzaraya doyamayan Bensu Soral, sevgilisinin çektiği fotoğraflarını cennet notuyla paylaştı. Bu sırada ünlü oyuncunun üstündeki montta adının yazması dikkatimizden kaçmadı. Murat Boz'un eski eşi Elis Sakuçoğlu, evlilik planları yaptığı tasarımcı ve model sevgilisi Beran Benan'la aşk dolu videolarını "Sen ömrümün en güzel insanı" notuyla paylaşıyor. Enbo Orkestrası'yla seslendirdiği Bir Melekten Hediye şarkısı büyük ilgi gören Zinet Salih, yürek hoplatan cesur bacak pozuyla sosyal medyayı uyandırıyor. Dün 31 yaşına basan Rüzgar Erkoçlar, yeni yaşını müstakbel eşi makyaj sanatçısı Tuğba Beyazoğlu ve kayınçosu Tugay Beyazoğlu'yla Karaköy'de bir gece kulübünde eğlenerek kutladı. Rüzgar Erkoçlar paylaştığı videonun altına "Hey gidi ben zamana yetişemiyorum, koca koca 30 yılı devirdik" yazdı. Son dönemde DJ'lik yapan Rüzgar, bir kız arkadaşının hazırladığı, üzerinde adı yazan kulaklığın olduğu pastayı görünce de çok sevindi. Rüzgar doğum günü partisinde sürprizlere de doyamadı. Nişanlısının beraberliklerine ait özel pozlarından oluşan takvim yaptırdığını gören Rüzgar Erkoçlar çok duygulandı ve "Yaşadığım hayat boyunca aldığım en anlamlı hediye. Her şeyi alın. İnsanlar için dünyanın en pahalı hediyesinin yanında benim için en anlamlı, en pahalı hediye. İyi ki varsın kadınım, ömrüm" yazısını paylaştı.
Geçen haftalarda evinde ağırladığı Cem Yılmaz'la Ozan Güven, Mustafa Sandal'ın oğulları Yaman ve Yavuz'a beyaz bir elektrikli scooter aldı. Sandal çocuklarını sevince boğan bu hediyenin fotoğrafını Cem Yılmaz ve Ozan Güven abilerimden muhteşem bir hediye. Sonrası bizimkilerin mutluluk pozu notuyla yayınladı. Hediyenin fiyatı söylenmez ama alan da biz değiliz, veren de nasıl olsa. Bu scooter'ın fiyatı tam 4000 lira. 13 Şubat'ta sevgilisi Almeda Abazi'nin doğum gününde nikah masasına oturan Tolgahan Sayışman, evlendikten sonra Zekeriya Köy'den Zincirlikuyu'da lüks bir rezidansa taşındı. İşte o görkemli evden fotoğraflar. Münakaşa oyunu için Londra'ya çıkarma yapan Yılmaz Erdoğan, eşi Belçin Bilgin ve oğulları Rodin Nazım'la birlikte yollarda. Belçin Bilgin'in çektiği görüntülerde Erdoğan, gösteri öncesi sahneyi denetlemeyi de ihmal etmiyor.